Ya bir de maçın temposunu hakem düşürmedi ki.
Evet.
Galatasaray korner atmamış. Hakem mi engelledi seni?
İstatistikleri de verebilir miyiz ekrana?
Kaleye şutu hakem mi çektirmedi? Gider sen gittin de orta yaptın da vurdun da hakem mi önledi? Filip Kostic'i tutmaya çalıştı Sanchez. Tutamadı. Arkasından Lemina geldi, tacı attı. Sanchez'e gitti, sarı kart gösterdi. İlk yarıda bir pozisyon iki kişinin arasından geçti. Ortaladı En-Nesyri'ye vuracaktı. Abdülkerim dışarı çıkarttı topu. Kornere mi attı? Bir yere attı. Tacı uzaklaş. Yani bütün bunlarda oynattı hakem. Hatta bazen avantaj kaybolduğunda verdi. Galatasaray'a da verdi. Fenerbahçe'ye de verdi. Baktığın zaman daha kritik yerlerde Fenerbahçe alehine kararları var.
Kesinlikle.
Gol pozisyonu ve penaltı pozisyonu yani.
Ona rağmen Mourinho
Hatalı bir kartı yok. Kartların hepsi doğru.
Hı hı.
Atladığı kart yok.
Hı hı.
Fenerbahçe'de de Galatasaray'da. Bu kart olmalıydı diye bir şey yok. Yani bakıyorsun Galatasaray'da kart gören hareketlere, Fenerbahçe'de kart gören işte Torreira'la Çağlar falan, Fred, hepsi, Salah'ı. Doğru kartlar abi. Hepsi kartlar doğru yani.